Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri ve tatil bitti, okul başlıyor. Kimileriniz istediğiniz okula kazandı, kimileriniz istemediğiniz okullara gidiyor. Önemli olan arkadaşlar bu sürecin geçmiş olması. Artık 8. sınıfı geride bıraktınız. Lisedesiniz, yeni bir okuldasınız, yeni bir süreçtesiniz ve şu an inanın ki önemli olan tek şey sizin çok çalışmanız. Çok çalışarak hangi lisede olursanız olun diğerleriyle aradaki farkı kapatabilirsiniz. Tam tersi çalışmayarak da liseden elde ettiğiniz, iyi liselerden elde ettiğiniz avantajı geride bırakabilirsiniz. O yüzden derslerimize düzenli çalışacağız. Konuyu anlamaya çalışacağız. Konuyu anlamaya. Yani amacımız yüksek not almak değil, sadece konuyu anlamak olacak. Bunları yaparsanız hangi lisede olursanız olun başarılı olursunuz. Bu yıl hem 9. hem 10. sınıf kamplarımızı yeniliyoruz. Geçen yıl bir 9. sınıf kampımız vardı ama PDF olsun, içeriğin doygunluğu olsun çok yeterli gelmiyordu bana. Çünkü müfredat yeniydi, Maarif modeli yeni gelmişti, istediğimiz kitaplar yoktu. Kitapların hangisi iyi hangisi kötü bilmiyorduk. Bu yıl biraz daha kitap inceledik ve fark ettiğiniz gibi Hız Yayınları'yla anlaştım. Hız Yayınları'nın çok güzel bir 9. sınıf kimya soru bankası var. Bunun eşliğinde ödevlendirerek gideceğim. Konu anlatım PDF'lerini size ücretsiz olarak vereceğim. Siz konu anlatım PDF'lerinde video ile birebir uyumlu olarak konuyu çalışacaksınız. Yine hem video hem Maarif modeliyle birebir uyumlu olan 9. sınıf soru bankamızı alacaksınız ve oradan soruları çözüp rahatlıkla konuyu tam olarak anlayacaksınız. Soruları minik, konuları minik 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 parçalara böldük. Şöyle Milli Eğitim kitabımız nerede? Şurada Milli Eğitim kitabımız. Milli Eğitim kitabındaki gibi küçük küçük parçalara böldük. Yani önce ne yaptık? Kimya hayattırı işledik mesela. Sonra atomdan periyodik tabloya ve böyle minik parçalar, minik parçalar, minik parçalar halinde işledik ki konuyu anla, sorusunu çöz, anla, sorusunu çöz, anla, sorusunu çöz. Hafızana iyice yerleşsin şeklinde yaptık. Şimdi kampı nereden takip edeceksin? Kampı paraksilen.com'dan takip edeceksin. Hemen paraksilen.com'a giriyorsun. Reklam çıkıyor. Bana da reklam çıkıyor, görüyorsunuz. Bakın 2026 9. sınıf yazıyor. Hemen şuradan okla göstereyim, görmüşsündür. Buraya tıkladığında buradan bak ne oluyor? Sayfamı takipte kalın, notlar bittikçe buraya yüklenecek. Şu an burada eski videolar var ama yeni videolar buraya gelecek. Mesela kimya hayattırı bugün çektim. Biraz sonra bir gün veya iki gün sonra montajlayıp bunu atacağım. Buradan video, buradan PDF. Buraya tıklayınca konu PDF'si karşına gelecek ve konu PDF'si tamamen benim işlediğim şekilde karşında. Benim not aldığım yerlere sen de not alarak geleceksin. Peki kitabımız nerede? Kitabımız burada. Kitabımız 9. sınıf kimya Soru Bankası, Hız Yayınları'nın Kimya Soru Bankası. Kitap çok güzel bir şekilde hazırladık. Kitabın video çözümünü Sinan İhtiyaroğlu kimya dersleri yaptı 9. sınıfın. 10. sınıfın soru çözümünü ben yaptım. Çok güzel bir soru çözümü var. Yani ne yapıyoruz? Konuyu açıyoruz, konuyu açıyoruz, konuyu benden izliyoruz. Konuyu izledik.
Bakın her konunun başında gelişim izleme soruları var. Gelişim izleme soruları konuyu anladığına yönelik konunun baştan sona her yerini içeren açık uçlu sorular. Bunları konu anlatımında ben sana çözüyorum. Yani konuyu benden izledin. Konu anlatımında benden bu soru çözümünü izledin. Daha sonra gidiyorsun, ben seni ödevlendiriyorum. Zaten konu bitti. Sana diyorum ki test 1'i, test 2'yi, test 3'ü, test 4'ü, test 5'i çöz. Sen gidip bu testleri çözüyorsun. Bu testlerde çözemediğin soruları da kare kodda, kitabın başındaki kare koddan okutarak kare koddan işliyorsun. Bu testler tamamen önce temel düzey, bakın önce gelişim izleme. Gelişim izlemeyi beraber çözdük. Konuyu anlattım. Konu içinde seçtiğim pek çok soru var. Konu içindeki soruları çözdük. Daha sonra konu anlatımının sonunda gelişim izlemeleri beraber çözdük. Sonra nereye geldik? Kitaba. Kitapta temel düzey sorularını çözdün. Çözümüne baktın. Yapamadığın soruları çözdürdün. İleri düzey şey, orta düzey ve varsa ileri düzey. Her konudan ileri düzey yok. Bazı zor konularda ileri düzey var. Kimya hayattır da ileri düzeye gerek yok. Konu kolay konu çünkü. Temel düzey ve orta düzey soruları çözdün ve konu bitti. Daha sonra tekrar geldin bana ikinci konunun videosunu izledin. İkinci konunun gelişim izleme sorularını beraber çözdük. Daha sonra ikinci konunun temel düzey ve orta düzey soruları için ben zaten seni ödevlendirdim. Şu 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 testleri çöz dedim. Yani tamamen kitap Maarif modeline uyumlu. Videoda bu kitap paralelinde gidiyor. Kitabı alıyorsun. Benim kampımı ve kitabı beraber takip ediyorsun. 9. sınıf kimyada herhangi bir sorunun kalmıyor. Videoları yayınlama takvimi henüz belli değil ama okulun çok çok önünde gideceğiz. Yani okuldan çok önde gideceğiz. Mesela ilk ünitemiz işte bu kimya hayattır ünitesinin videosu bitti. Bir iki gün içinde gelecek. Siz o üniteyi büyük ihtimalle Eylül sonuna kadar işleyeceksiniz. Siz bitirdiğinizde ben 2-3 ünite bitirmiş olacağım. Yani şöyle hemen içindekileri gösterirsek kitabın sonunda. Şöyle kitabın başında. Kimya hayattır bitti. Atom modelleri bu hafta biter. Elektron dizilimi biter. Periyodik sistem biter. Yani sizin Ekim sonuna kadar işleyeceğiniz konular büyük ihtimalle okul açılmadan belli olmuş. Okul açılmadan bitmiş olacak ve çok büyük ihtimalle senin iki dönem izleyeceğini ben bir dönemde zaten bitirmiş olacağım. Sen aşama aşama göreceksin. Arada yazılı oldukça yazılı videoları da yine kampımız eşliğinde gelecek. Yapman gereken şey kitabı almak ve paraksilen.com'dan, hemen paraksilen.com neresi? İnternetten açayım paraksilen.com'u. Şuradan paraksilen.com'dan 9. sınıf sayfasını takip etmek. Burada oldukça alta yeni başlık, yeni video, yeni PDF, başlık, video, PDF gelecek. Düzenli bir şekilde içeriği takip edeceğiz bir sağlık sıkıntımız olmadığı sürece. Kampımız böyle. Yeni yılımız, yeni kampımız hepimize hayırlı uğurlu olsun. Seviliyorsunuz. Beğen, yorum yap, paylaş. Sen bu kanalı büyüt ki ben de senin için böyle düzenli, güzel içerikler üreteyim. Görüşürüz. Kendine iyi bak.